20. yüzyılın en büyük olimpiyat haltercisi. Cep Herkülü. Dünya kollarının üzerinde yükselirken. 1967. Naim Mestanlı Bulgaristan'da doğdu. 1977. Henüz 10 yaşındayken haltere başlayarak dünyada haltere başlayan en genç sporcu oldu. 1982. 15 yaşındayken Sao Paulo Dünya Gençler Şampiyonası'nda ilk altın madalyasını aldı. 1.47 boyuna rağmen ağırlığının 3 katının 10 kilo fazlasını kaldırdı. 1985. Adı kendi rızası olmadan Naum Şalamonov olarak değiştirildi. 1986. Melbourne Dünya Şampiyonası'nı kazandıktan sonra baskı altında tutulduğu Bulgaristan'dan Türkiye'ye iltica etti. Zamanın Başbakanı Turgut Özal, Naim'in Türkiye'ye getirilişini bizzat organize etti. Ankara'da Naim kahramanlar gibi karşılandı. Tekrar Naim Süleymanoğlu adını aldı. Türkiye, Bulgaristan'a 1 milyon dolardan fazla bir para ödeyerek olimpiyat ambargosunu kaldırttı. 1988. Seul Olimpiyatlarında Türkiye için ilk altın madalyasını kazandı. Silkmede 190, toplamda 342,5 kilo kaldırarak 6 dünya, 9 olimpiyat rekoru kırdı. En yakın rakibinden 30 kilo fazla kaldırarak muhteşem bir zafer elde etti. 1988 Time dergisine kapak oldu. Naim Süleymanoğlu'na dünya basını tarafından Cep Herkülü lakabı takıldı. Güreş dışında ilk olimpiyat altın madalyasını kazandıran sporcu olması nedeniyle ülke çapında yıldız oldu. Ülkeye dönüşünde milli tatil ilan edildi. 1 milyondan fazla insan Ankara sokaklarında Naim'i karşılamaya geldi. Spor merkezlerine, parklara adı verildi. Mestanlı'da heykeli yapıldı. Dönemin başkanı tarafından Beyaz Saray'a davet edildi. Bulgaristan Türklerine yapılan zulmü anlatan Süleymanoğlu, Birleşmiş Milletler'de konuşma yaptı. 8 ay sonra 300 bin Bulgaristan Türk'ünün Kapıkule geçişine izin verildi. Kapıkule'yi geçenler arasında Naim Süleymanoğlu'nun 2 senedir görmediği ailesi de vardı. 1992 Barcelona Olimpiyatlarında koparmada 142,5, silkmede 177,5, toplamda 330 kiloyla altın madalya kazandı. Orada durmadı. 1996 Atlanta Olimpiyatlarında 3. altın madalyasını 64 kilo kategorisinde 335 kiloyla kazandı. Kendi dünya rekorunu kırdı. Dünyada 3 ayrı olimpiyattan altın madalya kazanan ilk halterci olarak tarihe geçti. 2000 Sydney Olimpiyatlarından sonra emekli olduğunda arkasında 3 olimpiyat, 7 dünya şampiyonluğu ve 47 dünya rekoru bıraktı. 2001 yılında olimpiyat nişanına layık görüldü.
2000 ve 2004 yıllarında Uluslararası Halter Federasyonu onur listesine alındı. 20. yüzyılın en iyi haltercisi seçildi. 2012'de Reuters tarafından en iyi 12 olimpiyat atletinden biri olarak gösterildi. 18 Kasım 2017. Bıraktığı miras asla unutulmayacak. Naim'den sonra 60 kilo sikleti olimpiyatlardan kaldırıldı. Paraguay tarafından pulu basıldı. Bir ilham kaynağı olarak gençleri haltere teşvik etti. Naim, 22 Kasım'da sinemalarda.